Matilda size yol güvenliğini mi öğretiyor bebek kamyonlar? Sabırlı ol Jerry. Lily park etmeye çalışıyor. Birini korkutacaksın. Matilda'ya dikkat et. Oh hayır. Lily tarafından kaza yapıldı. Matilda'nın düzgün süremeyecek kadar başı dönüyor. Aa, Matilda bebek kamyonlara mı çarpacak? Biri onlara yardım etsin. Oh hayır. Polis robotu şimdi ne yapacak? Süper kamyona ihtiyacımız var. Süper kamyon işte buradasın. Polis robotu serbest kaldı. Polis robotunun egzozundan kıvılcım çıkıyor. Yangına neden olabilir. Onu durdursan iyi olur. Oh hayır, bir ateş. Süper kamyon dönüşüm zamanı. Harika. Şimdi söndür şu yangını itfaiye aracı. İyi iş çıkardın. Ama o da ne? Oh hayır. Görünüşe göre polis robotunun kıvılcımları daha fazla yangına neden olmuş. Süper kamyona yardım etmelisiniz. Polis robotu burada. Kıvılcımı durdurmak için egzozuna su dökmeyi dene. Hey, bu arabalar yanlış bir şey yapmıyor. Onlara ceza kesemezsin. Oh hayır, şimdi kağıt levhalar kıvılcımlardan alev aldı. Durdurmalıyız. Polis robotu şehirde daha fazla ateş yayabilir. Durdurulması gerek. Polis robotu trafik sıkışıklığına neden oluyor. Başka bir yangın ve bu çok daha büyük. Oh hayır, ateşin yanında mahsur kaldılar. Yardımına ihtiyaçları var. Oh hayır, ateş çok güçlü. Süper kamyon söndüremezsin. Yardımın için teşekkürler Frank. Ama henüz her şey güvenli değil. Polis robotunu yakalamak için bir şeye ihtiyacınız olacak. S T üç bini kullanma zamanı. Bir tutkal tabancası. Mükemmel. Tekrar dene. Oh hayır, kurtulmayı başardı. Yeşil düğmeye süper kamyon, doğru nişan al. İyi atış süper kamyon. En azından artık yangın yok.
Ama bu nedir? Süper kamyon, dikkat et! Oh hayır, bu işe yaramıyor. Polis robotu yine kaçıyor. Evet, bir tekerleği tuttu. Başka bir tane daha dene. Aferin, şimdi o yeşil düğmeye basabilir misin? Oh hayır, görünüşe göre daha fazla yapıştırıcıya ihtiyacın olacak süper kamyon. Yedekleme burada gibi görünüyor. Bu tam zamanı süper kamyon. Evet, onu bu sefer yakaladın. O yeşil düğmeye basma zamanı. Şehir sonunda tekrar güvende. Süper kamyon ve tüm yardımcılarına teşekkürler. Süper kahraman olmak cesaret ister ve karşıdan karşıya geçmek de öyle. Hadi Beri, bunu yapabilirsin.
Günaydın Massimo. Merhaba Carl. Siz çocuklar neler? Aa, bu etkileyiciydi Massimo. Aa, annen için yeni jant mı alıyorsun? Tabii ya. Anneler günü. Ne kadar da güzel bir hediye fikri. Vay canına, bayılacak onlara. Hay aksi. Anlaşılan özel bir teslimatım var Carl. Bir an önce eve gitsen iyi olur. Minikler Anneler Günü için cupcake yapma konusunda Kerry'den yardım istedi. Ama cupcake makinesi çıldırdı. Her yere dev hamur parçaları fırlatmaya başladı. Çok tehlikeli. Yardımcı olabilir misin Carl? Harika. Hadi gidelim. Dikkatli ol süper kamyon. Dayan Kerry, süper kamyon yardıma geldi. Vay canına, tıpkı bir süper Kerry'sin. Vurulmasınlar diye minikleri koruyorsun. Eyvah! Süper kamyon, bunu nasıl durduracaksın? Sana güveniyoruz süper kamyon. Neye dönüşeceksin? Vay canına süper kamyon, buharlı silindir oldun.
Bu çok etkileyiciydi süper kamyon.
Hey.
Olamaz. Makine aşırı ısınıyor. Şu şey patlamadan önce bir şeyler yap süper kamyon. Bunu nasıl durduracağına dair bir fikrin varsa harekete geçmenin tam sırası. Acele et süper kamyon. Vay canına. Dondu. Muhteşem. Ah, bu çok yakındı. Çabuk ol süper kamyon. Başardın süper kamyon. Hamuru dondurdun ve günü kurtardın. Kerry ve minikler anneler günü çayı için onlara katılmanı istiyor. Bir saat içinde burada buluşalım. Massimo'yu da çağıracağız. Bugün yaptığın her şey için teşekkürler süper kamyon. Sen olmasan bu anneler günü kutlamasını yapamazdık. Gerçekten de günü kurtardın. Kerry'nin senin için özel bir şeyi var. Endişelenme süper kamyon. Kerry sokakta yuvarlanan hamurların hiçbirini kullanmadı. Dondurucusunda donmuş hamur varmış. Ve sana annenle paylaşman için dev bir cupcake yapmak istemiş. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Çocuklar, bu acele de ne? Aa, ilk kimin Paskalya yumurtasını bulacağına dair yarış mı yapıyorsunuz? Peki ya sen Carl? Pekala, iyi şanslar. Carl, dur, bekle. Oo, böldüğüm için üzgünüm ancak acil bir durum var. Olamaz. Minikler yumurtaları hiç bulamıyor. Walter onları çok iyi saklamış. Aramalarına yardım edebilir misin? Sen saklambaçta harikasın. Bu senin için kolay olmalı.
Endişelenmeyin minikler, süper kamyon burada. O ve Walter hemen bulacaklar yumurtaları. Hadi gidip bakalım. Hiç yumurta görüyor musun Walter? Peki ya sen süper kamyon? Hiçbir şey yok mu? Bekleyin, bakın biraz şeker. Oo, yoruldunuz mu minikler? Çok tatlısın süper kamyon. Ancak sanırım yorulmaya başladılar ve binecekleri bir şey olsa iyi olur. Vay canına, bir süper araba taşıyıcısın. Bu yorulan minikleri taşımak için mükemmel. Yolcu kalmasın. Kayıp Paskalya yumurtalarını aramaya hazır mıyız? Arayışta iyi şanslar minikler. Bir şey bulabildiniz mi? Bakın millet, süper kamyon birkaç yumurta aldı. Gerisinin nerede olduğunu hatırladın mı? Keri'de mi? Pekala, gidelim. Miniklerin ne sorunu var? Aa, sanırım haklısın. Bakın yumurtalar güneş yüzünden eriyor. Süper kamyon ne yapacağız? S T üç bini mi kullanacağız? Harika fikir. Geride durun ve gözlerinizi kapatın millet. Dondurma ışını çok parlak.
Vay canına. İyi işti süper kamyon. Biz Kerry'e giderken bu onları soğuk tutar. <laughs> Artık gözlerinizi açabilirsiniz çocuklar. Hadi şimdi gidip yumurtaların gerisini alalım.
Ah,
Oley! Paskalya yumurtaları buradalar. Onları sensiz bulamazdık Carl. Vay canına! Başka bir Paskalya sürprizi. Şekerlemeler için teşekkürler Kerry. Paskalyanız kutlu olsun millet. Sonra görüşürüz. Selam Carl. Hay aksi, affedersin Carl. Anlaşılan bir problem var. Sorunun ne olduğuna baksan iyi olur. Görünüşe bakılırsa minikler bir doğum günü partisi yapıyor. Olamaz. Bayraklar alev aldı. Minikler mahsur kaldı.
Ayaba.
Haklısın. Git ve kurtar onları.
Oh, ina malemaya.
Selam minikler. Süper kamyon sizi kurtarmaya geldi.
Ha. Baraba araba.
Doğru, bunu düzeltmelisin.
Ha. Ah, ayaba da.
Harika bir fikir. Bir itfaiye kamyonu minikleri kurtarabilir.
Ha, ya ba ya da ga ya.
Evet, minikler artık güvende. Artık sen de güvenli bir yere gitmelisin minik örümcek adam. Olamaz. Ağ fırlatıcın boş mu? Süper kamyon bir şeyler yap.
何万やな。
S T üç bin. Tabii ya. Ee, süper kamyon, sanırım artık durabilirsin.
わや、なばやだがや。
Haklısın süper kamyon. Bence de burası süper kahraman partisi için daha uygun bir yer. Hey minikler, en sevdiğiniz süper kahraman kim? Süper kamyon mu? Bu çok tatlı. Olamaz. Bana bunun o film olduğunu söyleme. Carl, çılgın Hindistan cevizleriyle ilgili bu filmi kiraladığına inanamıyorum.
Birisinin kahramanımıza ihtiyacı var. Çabuk ol Carl. Plajda Hindistan cevizi sorunumuz var Carl. Hindistan cevizlerinin birkaçı düşmeye başladı ve birisi de Chad'in kafasına denk geldi. Şimdi de mahsur kaldı ve kurtulamıyor. Carl, ona yardım etmelisin.
Uh-huh.
Dikkat et süper kamyon. Hindistan cevizleri her yere düşüyor. Süper kamyon, bekle.
Mm. Oh. Oh.
Eğer Chad'i kurtarmak istiyorsak, Chad'e olduğu gibi Hindistan cevizlerinin altında kalmamalıyız.
Uh-huh. Oh.
Kurtarma planını tamamlamada bize yardım edebilecek bir dönüşümün var mı? Öyle mi?
Uh-huh.
O zaman hadi dönüşelim. Pençe kamyon mu? Vay canına, bu çok havalı olacak.
Huh?
Aferin süper kamyon. Hadi bütün Hindistan cevizlerini düşürelim.
Mm-hmm. Oh.
Evet, bu ağaç artık güvenli.
Mm-hmm.
Pekala, hadi Chad'i kurtaralım.
Ah. Oh.
Olamaz. Şu dev Hindistan cevizine de bak. Düşmek üzere. Chad, çekil hemen. Olamaz. Hala başı dönüyor. Çocuklar, oradan çekilmelisiniz. Çabuk olun. Süper kamyon bu işe yaramayacak. Chad'i korumak için S T üç bini kullanmalısın.
Ah.
Umarım bu işe yarar.
Uh-huh. Uh-huh.
İşte geliyor. İyi misin Chet? Onu kurtardığın için teşekkürler Süper Kamyon. <laughs> Anlaşılan Hindistan cevizleriyle bir oyun bulmuşsunuz. Harika. Günü kurtardığın için teşekkürler Süper Kamyon. Sonra görüşürüz.